Merhaba arkadaşlar, burası benim süper çocuk marketim. Buraya çocuklar geliyor. Buraya çocukların en sevdikleri şeyleri koydum. Domates, kayısı, ıspanak falan bunlar. Bir de ekmek de veriyorum. Çünkü çocuklar hep ekmek almaya çıkıyorlar ya. Ondan sabah kahvaltısı için. Bekleyelim bakalım. Merhaba, ben akşam yemek için makarna alacağım da. Tamam, şurada. Ne kadar T L'm var ona göre al. on beş T L'm. Tamam, alabilirsin. Uygun. Alın. Bakalım gerçekten de öyle mi parası? E, yüz elli yazıyor. Yani on beş T L olarak sayılıyor. Öyle çıkartıyor. Tamam, alın. Teşekkürler. Biz teşekkür ederiz. Ay, kasaya koyabilirim. Tamam. Bakalım başka kim gelecek? Merhabalar, ben sabah kahvaltısı için süt alacaktım. Ah, ne kadar ağırmış. Süt ne kadar bir okutalım bakalım. Evet, yirmi beş T L'ymiş. Tamam, elli T L'yi sen bana ver. Ee, ama elli T L'm var. Şöyle, şöyle sana üstüne vereyim. Al bakalım sütünü. İyi günler. Sağ olun. Oley, on T L'm var. Tamam. Acaba kim gelecek? Bakalım bakalım. Herkes de geliyor marketime. Merhaba. Ah merhaba. Ne kadar T L'm var ona göre ne alacağını söyleyeyim.
elli T L iki tane meyve suyu alacaktım ben.
Alabilirsin çünkü meyve suyu yirmi beş T L diye biliyorum. Hangi meyve suyunu alacaksın tatlım?
Su portakal suyunu alacağım.
Ee?
Daha su yeşil meyve suyunu alacağım.
Aa, üzümlü, evet, güzel. Tamam. Şimdi okutalım. on beş on beş. Dur, gerçekten on beş T L mi bakalım. on beş T L. Tamam. O zaman on beş on beş yirmi beş ediyor. E bu da o zaman yirmi beş ediyor. E, sen var elli T L'ni. Al içeceklerine. Ben de sana para üstüne vereyim.
Al bakalım. Hadi iyi günler. İyi günler. Ay. Kardeşim ver parayı, ben taşıyayım. Merhabalar. Merhaba. Ee, ben e, şeyi alacaktım. İki tane havuç. Bu ikili halde mi satılıyor yoksa ikisi de ayrı paraya mı? İkisi ayrı paraya. Tamam. Ne kadar ediyor acaba? Bakalım. yirmi beş ediyor. Tamam, alın o zaman.
Tamam.
Tamam.
Hadi gidelim kardeşim.
Alın. Tamam ama koşmak yok.